Son zamanlarda ne izledim? Öncelikle Friends Reunion'dan bahsedelim. Bence çok güzel olmuş. Hepsini yaşanmış şekilde aynı yerde görmek inanılmaz güzel ve duygusaldı. Özellikle sahneleri okudukları kısımlar çok duygulandırdı beni. Matthew Perry'e üzüldüm sadece. Çok sessiz kaldığını düşünüyorum. Sağlık sorunları olduğu konuşuluyor. Jennifer Aniston ve David Schwimmer'ın aralarındaki elektriği karakterlerine yansıttıklarını öğrenmek ise beklenmedik bir sürpriz oldu benim için. Friends'i defalarca izlediğim gibi bu bölümü de defalarca izleyeceğim kesin. Bu aralar film izlemeye daha çok öncelik verdim. Maalesef film kültürüm biraz zayıf. O yüzden herkesin çoktan izlediği, benim ise izlemediğim filmleri izledim. Biraz bu filmlerden bahsedelim. Öncelikle Olağan Şüpheliler. Filmde bir ekibin tanışmaları, yaptıkları ve ortada adı dolaşan, efsaneleşen Kayzer Söze'den bahsediliyor. Film boyunca e yani diyoruz ama sonu oldukça etkileyici. Bohemian Rhapsody. Freddie Mercury'nin hayatını anlatan bu filmden biyografik filmler videomda bahsetmiştim. Beğendiğim bir film oldu. Charlie'nin Çikolata Fabrikası. Önce Monsieur Taha'nın Willy Wonka olduğu videoyu gördüm ve filmi izlemeye öyle karar verdim. Johnny Depp'imizin Willy Wonka olduğu, Helena Bonham Carter'ın da yer aldığı film çok tatlı bir aile filmi. Ödüllü film Parazite'i de izlememiştim maalesef. İki yıl gecikmeli olsa da izledim sonunda. Aileye tek üzüldüğüm yer evi su bastığı sahneydi sadece. Evin çalışanlarını türlü oyunlar ile işlerinden etmeleri empati yeteneğimi aldı benden. Filmin geneli güzeldi tabii ama son on beş yirmi dakika çok çok daha iyiydi. A Star is Born. Başrollerinde Lady Gaga ve Bradley Cooper'ın yer aldığı bu filmi de merak ediyordum. Filmin vizyona girdiği sene filmin tanıtımını epey iyi yapmışlardı diye hatırlıyorum. Friends'te Lady Gaga Smelly Cat'i söylerken yaptığı hareketin bu filmde geçtiğini biliyordum. Görünce hemen izlemek istedim ve filmi beğendim. Bu filmi daha önce izlediğim bir Hint filmine benzettim. Film güzel, sonu tahmin edilebilirdi. Lady Gaga ise çok güzeldi. Kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Sosyal medya hesaplarımı da beklerim.